Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine internetten bedava video izleyerek para kazanabileceğimiz bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin ismi payup nokta video. Site bakın arkadaşlar, böyle bir arayüze sahip. Kendileri altı gün önce açıldı. otuz binden fazla kullanıcılar var. Şimdi de yetmiş yedi dolardan fazla ödeme yapmışlar. Daha ödemeler az arkadaşlar. Çünkü reklam sistemleri böyle oluyor. Sitenin linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz. Sizi bu ekrana atıyor. Bakın buradan Start Earning kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar kaydolmak için sadece mail adresinizi ve şifrenizi yazmanız yeterli. Ondan sonra ben robot değilim çözüyorsunuz ve sign up kısmına tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bakın burada sıfır sıfır bir dolarlık bir bakiyem var benim. Şu anda ben de daha yeni başladım arkadaşlar video izlemeye. Böyle level sistemler falan var. Öncelikle arkadaşlar burada nasıl kazanç elde ediyoruz derseniz burada altta bakın videos kısmı var. Videos kısmına geliyoruz. Bakın burada mesela on saniyelik bir reklam için bu kadar ücret veriyor bize. View kısmına tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bize bir YouTube videosunu atıyor. Bunun mesela üstüne tıklıyoruz ve on saniye bekliyoruz.
जय माता भैया, जय माता दी।
Bakın arkadaşlar, on saniye geçtikten sonra üstte zaten yazıyor hesabıma gönderildi diye. Buradan bu siteyi kapatıyoruz ve tekrar geri geliyoruz. Bakın burada task completed oldu. Böyle arkadaşlar günde beş yüz altı yüz tane reklam izleyebiliyoruz. Bakın dört yüz yetmiş sekiz tane reklam izleyebiliyorum ben günlük olarak. Yani bu şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Buradan bakın üstte zaten benim bakiyem de arttı. Buradan reklamları izleyebilirsiniz. Kazanç elde edebilirsiniz. Çekim kısmı için bakın burada payouts kısmı var. Burada arkadaşlar minimum çekim sıfır nokta beş dolar Payeer üzerinden. Burada Payeer kısmını tıklıyorsunuz. Çekmek istediğiniz miktarı yazıp bakın request payout kısmına tıklayabiliyorsunuz. Buradan da günlük yirmi dolarlık bir çekim limiti var arkadaşlar. Onun dışında AdvCash ve Tron olarak da çekebiliyoruz. Tron olarak minimum bir dolar değerinde Tron çekebiliyoruz arkadaşlar. Ama onun öncesinde cüzdan adreslerimizi buraya kaydetmemiz gerekiyor. Bakın burada Payout Settings kısmına geliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bakın Payeer adresinizi, AdvCash adresinizi, Tron adresinizi kaydediyorsunuz ve Save kısmına tıklıyoruz. Bu şekilde cüzdanlarımızı kaydederek çekimlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra video izleme bölümünden sonra referanstan da kazanç elde edebiliyoruz. Bakın referrals kısmına geldik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi referanslardan da yüzde yirmi, yüzde sekiz ve yüzde dörtlük kazançlar elde edebiliyoruz. Yani üçlü referans sistemi bulunmakta. Arkadaşlar bakın burada List of Referrals kısmına tıklayarak bu şekilde referansları da görebiliyorsunuz. Onun dışında Promotional Materials kısmı var. Burada referans davet etmek için oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlar yani bakın burada da bizim referans linkimiz var. Bunu buradan bu şekilde copy diyerek kopyalıyoruz ve arkadaşlarımızı davet ederek de buradan güzel kazançlar elde edebiliriz.
Onun dışında arkadaşlar çok da anlatılacak bir şey yok sistemde. Yani bu şekilde. Bakın üstten çizgiye geldiğinizde kendilerinin Telegram grupları da var. İsterseniz ona da girebilirsiniz. Orada da birçok yenilikler hakkında bilgiler veriliyor. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.